Arkadaşlar merhaba. Opel Astra H kasa araçlarda kronik sorunları bu videoda sizler için anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar Opel Astra'nın H kasa araçlarında iç, dış ve motor aksamında belirli zaman sonrasında kullanıma bağlı olarak bazı kronik sıkıntılar oluşmaktadır. Şimdi ben iç kesimden başlayarak, iç deformasyondan başlayarak bütün kronik sıkıntıları bu videoda size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar Opel Astra'daki H kasadaki aracınız benzinli olabilir, dizel olabilir, otomatik ya da yarı otomatik olabilir. Hepsinde temel olarak kronik sorunlardan bir tanesi koltuğun şu bölümünde bir aşınma meydana gelmesi. Yine aynı şekilde arkadaşlar şu koltuğun yanak kısımlarında oturup kalkmaya bağlı olarak ciddi bir aşınma meydana geliyor. Birinci kronik sorun iç kesimde bu. İkinci kronik sorunu ise arkadaşlar benim direksiyonumda şu an için tam meydana gelmedi. Direksiyonda meydana gelen aşınma. Yine bu araçta da arkadaşlar hafiften direksiyonda bir aşınma meydana gelmekte. Çoğu kullanıcı zaten zaman içerisinde bunu deriyle kaplatmaktadır. Yine Opel Astra'nın H kasa araçlarında arkadaşlar iç kesimde gözüken bir diğer kronik sorun bu vites topuzu körüğünün zaman içerisinde derisinin arkadaşlar aşınması. Bu da yine kronik olarak bir sorun olarak söyleyebiliriz. İç kesimlerdeki temel sıkıntılar bunlar. Şimdi arkadaşlar benim aracım beyaz renkte olduğu için Opel Astra H kasadaki arkadaşlar beyaz dışındaki bütün renklerde zaman içerisinde güneş yanığı meydana gelmektedir. Ancak aracım beyaz olduğu için benim öyle bir sıkıntım, sorunum yok. Ama Opel Astra'nın diğer renklerine baktığınız zaman maalesef böyle bir fabrikasyon renk kodundan kaynaklanan böyle bir sıkıntı var. Özellikle arkadaşlar Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki araçlar yoğun güneşe maruz kaldığı için bu bölgedeki araçların tavanlarının hemen hemen tamamı yanık olduğunu söyleyebiliriz. Yine H kasalarda arkadaşlar diğer bir kronik sorun, 5. kronik sorunu ise arkadaşlar farlarda meydana gelen sararma, kararma, yanma zaman içerisinde oluşabiliyor arkadaşlar. Ancak yine benim aracımda da bu böyle bir sıkıntı vardı. Ben far parlatma işlemiyle neredeyse ilk günkü haline getirdim. Bu dediğim sıkıntıların arkadaşlar bazı tamiratları olabiliyor. Arzu ederseniz yaptırabilirsiniz. Arkadaşlar 6. kronik sorun olarak da şunu söyleyebiliriz. Bu tavan pandizotlarının yerleştirildiği tavan çıtalarının üzerinde yer alan kapaklar var arkadaşlar. Bu kapaklar 4 tanedir. Opel Astra H kasa araçların hemen hemen tamamında bu kapakların eksik olduğunu göreceksiniz. Çünkü arkadaşlar benim Üçüncü kez değiştirişim. Çünkü bunu yerine monte ediyorsunuz. Belirli bir süre sonra rüzgardan, artık ısı değişiminden buradaki parça aparat uçup gidiyor. Ben çözüm olarak bu kapakları arkadaşlar silikonla yerine yapıştırdım. Daha sonrasında herhangi bir yerinden çıkma meydana gelmedi. Bu da Opel Astra H kasalı araçlardaki hemen hemen tamamında görülen kronik bir sıkıntıdır. Motorsal kronik sorunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu aracı almak isteyen arkadaşlar olabilecektir. Yani bu aracı almadan önce bu söylediklerimi alacakları araçlarda mutlaka baksınlar, incelesinler. Şimdi bu araçlarda en büyük kronik sorunlardan bir tanesi rolanti dalgalanması arkadaşlar. Şimdi aracınızın bujisinden kaynaklanabilir, boğaz kelebeğinden kaynaklanabilir ya da herhangi bir teknik sebepten kaynaklanabilir. Eğer araçta bir rolantide dalgalanma varsa mutlaka bunu bir kontrol ettirin. Çünkü tekleme, rolanti dalgalanması bu araçlarda farklı sıkıntıların olduğunu göstermektedir. Yine motorsal ikinci bir kronik arızamız arkadaşlar, üst kapak contasının yanması. Yani alacağınız aracın termostatı kapalı kaldıysa üst kapak contası yanmış olabilir. Dolayısıyla bunu da göz ardı edemezsiniz. Mutlaka yaptırmanız gerekiyor. Bunu da diğer bir kronik sıkıntı olarak söyleyebiliriz. Üçüncüsü ise arkadaşlar en çok rastlanan kronik arızadır bu. Termostat arızası. Arkadaşlar aracı yeni aldığınızda, yani yeni alırsanız şayet termostat arızasını ne eksper ne de siz algılayamazsınız. Bunu kontrol etmenin tek bir yolu var. Aracın gizli menüsüne girerek motor sıcaklığını kontrol edin. Eğer motor sıcaklık olarak arkadaşlar 65 derecenin üzerine çıkmıyorsa anlayın ki aracınızın %99 termostatı arızalı. Dolayısıyla aracın termostatının kesinlikle değişmesi gerekiyor. Termostatınız açık kalmıştır. Termostatınızı değiştirmezseniz kışın arkadaşlar kalorifer sisteminden sıcak hava alamazsınız. Bir de yakıtınız çok ciddi oranda artacaktır. Termostat arızasına bağlı olarak fanınız da sürekli çalışabilir ya da devreye girmeyebilir. Dolayısıyla termostat arızasını mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Zaten motor sıcaklığının nasıl öğreneceğinizi, motor suyu sıcaklığını nasıl öğreneceğinizi diğer videolarımızda anlatmıştık. Oradan bakabilirsiniz. Yine arkadaşlar dördüncü bir kronik arıza, şayet aracınız dizelse aracın turbosundan ses gelmektedir. Tabii bu ses zaman içerisinde artarak daha büyük sıkıntılara sebep olabilmektedir. Dolayısıyla aracınız dizelse, turbosunda ses varsa bunu mutlaka kontrol ettirmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar 5. kronik sıkıntımız ise motor ve şanzıman kulaklarının zaman içerisinde kırılması, çatlaması. Özellikle aracınız 5 yaş üzerinde ise arkadaşlar Aracın motor kulakları kırılabiliyor, çatlayabiliyor. Bunun değiştirilmesi gerekmektedir. Çünkü bunların motorun daha sarsıntılı çalışmasına sebep olabilir ya da başka sıkıntılara sebep verebilir. Motor kulakları kırılmışsa, çatlamışsa mutlaka bunların tamirinin yapılması gerekmektedir. Acil mi? Değil ama yapılsa tabii ki daha iyi olduğunu unutmayınız. Yine 6. kronik sıkıntısı bu araçların arkadaşlar, yağ soğutucusunun bozulması ve motor suyuna yağ karışması. Arkadaşlar, aracın motor suyu kabını açarak elinizi daldırın. Eğer elinize yağımsı bir tabaka geliyorsa ya da motor suyunun balçık rengine döndüğünü gördüyseniz yağ soğutucunuz patlamıştır, motor suyuna karışmıştır. Kesinlikle bunun değiştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa araca çok büyük zararları olabilir. Bu da yapılabilir bir hasardır. Mutlaka onarımını yapınız. Yedinci olarak arkadaşlar bu araçlardaki kronik sıkıntılardan yedincisi üst kapak contasının eskimeye bağlı olarak motor suyuna yağ karışması. Üst kapak contasından kaynaklı. Bu da arkadaşlar üst kapak contasının değiştirilmesi, motorun üst kısmının tornaya girip düzeltilip tekrar üst kapak contasının yerine takılması demektir. Bu da yine biraz masraflı ve kişiyi uğraştırıcı bir arızadır. Diğer arızaya geçelim arkadaşlar. 8. kronik sorunumuz ise arkadaşlar, şayet alacağınız araç dizelse 120 bin kilometrenin üzerinde ise aracınız büyük ihtimal EGR uyarısı verecektir. Motor arıza ışığı yakacaktır. Önemli bir arıza mıdır? Değildir arkadaşlar. EGR sistemi tıkalı olduğu için karbon salınımı daha fazla olacaktır. Aracın daha performanslı çalışmasını engelleyecektir. EGR sisteminin temizlenmesi gerekmektedir. Bu temizleme işlemini birçok özel serviste ya da yetkili serviste yaptırabilirsiniz. Kimisi de EGR sistemini tamir ettirmek istiyor. Bunun tamiri çok masraflıdır arkadaşlar. Çoğunlukla kişiler EGR sistemini devre dışı bırakarak motor arıza ışığını söndürüyor. Tabii bu araçta bir performans artışına sebep olacaktır. Ama Avrupa standartlarında karbon salınımını artırdığı için tavsiye edilen bir uygulama değildir. Yine arkadaşlar 9. kronik sorun olarak şunu söyleyebiliriz. Kayış seti ve gergi bilyasından ses gelmesi. Arkadaşlar bu kayış seti dediğimiz V kayışı ve gergi bilyası zaman içerisinde aynı aracın yağ bakımı gibi eskiyebilmektedir. Bunun da her bakımda 15.000 kilometrede bir ya da 20.000 kilometrede bir değişmesi gerekiyor. Yoksa motor bölümünden ses yapabilmektedir. Yine 10. kronik arızamız dizel yakıt filtresinden kaçak olması arkadaşlar. Dizel yakıt filtresinde kaçak olduğu zaman arkadaşlar mazotunuzun bir kısmı dışarıya çıkmaktadır. Bunun da tamir edilmesi gerekmektedir. Mazot filtresini değiştirmeniz, bu parçayı değiştirmeniz çok masraflıdır arkadaşlar. Çok külfetlidir. Genellikle mazot filtresinde bir kaçaklık varsa bunun tamir yoluna gidilmektedir arkadaşlar. Bu da yine bu araçlarda kronik bir sıkıntıdır. Yine 11. kronik sıkıntımız Opel Astra'nın H kasa araçlarında direksiyon simidini çevirince ses gelmesi ya da direksiyon kutusundan bu kasislerden geçtiğimiz zaman bir tıkırtı gelmesi. Arkadaşlar bunun da zaman içerisinde eskimeye bağlı olarak bu araçlarda kronik sıkıntılardan sayabiliriz. Yine eğer bu aracı almayı düşünüyorsanız, yani H kasa bir araç almayı düşünüyorsanız bu dediğim sıkıntıların her birine ayrı ayrı bakmanızı tavsiye ederim. Yine 12. arkadaşlar kronik sorunumuz soğutma suyu maddesi seviyesi uyarısı. Arkadaşlar bu ön konsolda bu uyarıyı vermektedir. Soğutma maddesi seviyesini kontrol edin uyarısı veriyor. Bunun en önemli sebebi arkadaşlar soğutma suyunu koyduğumuz kaptaki müşürün bozulması. Bunun tek bir çözümü vardır. Soğutma suyu kabını yenisiyle değiştirmektir arkadaşlar. Çok böyle maliyeti olarak yüksek bir maliyeti yoktur. 13. ve bu araçların tamamında gözüken kronik sorunu söylüyorum arkadaşlar. Bunu en sona özellikle sakladım. Motor yağ keçesinden yağ kaçağı yapması. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Motor yağ keçesinden yağ kaçağı yapması terletme şeklinde ya da şanzımandan yine terletme şeklinde yağ kaçağı yapması. Arkadaşlar bu araçlarda kronik bir sorundur. Motor kısmında yağ terletmesi, keçeden yağ kaçırması, yani damlama şeklinde değildir arkadaşlar, terleme şeklindedir. Keçeyi isterseniz yenisiyle değiştirin. Yaklaşık 6 ay sonra tekrar eski haline gelecektir. Yani o bölgede yine bir terleme olacaktır. Dolayısıyla bu aracı alanlar motorunda terletme var, yağ kaçağı var, terleme şeklinde, hani böyle şıpır şıpır damlama değil de terletme şeklinde. Bu çok önemsenecek bir durum değildir. Bunu kesinlikle dikkate almayın derim arkadaşlar. Ben genel olarak benzin ve dizel araçlarda temel kronik sorunların bunlar olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Eğer bu aracı almak istiyorsanız bu saydığım kronik hatalardan 4 tanesi 5 tanesi karşınıza çıkabilir arkadaşlar.
Yani bu çok böyle gözünüzü korkutmasın. Ya alacağınız zaman bunları sordurun, fiyatını sorun. Alıcıyla bunların fiyatını düşürttürebilirsiniz. Ya da birçoğu zaten önemsiz arızalardır. Yani bu araç sahipleri bu kronik arızalardan bilgi sahibi olsun diye ben bu videoyu çekiyorum size. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.